Hey, şuna bir bakın. Burası bir piramit gibi görünen devasa bir yapısı olan ve şehrin ufuk çizgisinde yükselen bir bina görebileceğiniz tek yer. Gelecekten fırlamış gibi görünen ve uzay gemisine benzeyen bu şey aslında lüks bir otel. Ancak hemen heyecana kapılıp da orada lüks bir oda ayırtmaya çalışmayın. Çünkü otuz üç yıldır var olan bu otel henüz tek bir konuk dahi ağırlamış değil. yüz beş katlı Ryugyong Oteli'nin dünyanın en yüksek binası ve Kuzey Kore'nin en büyük başarısı olması planlanıyordu. Otelin yüksekliği Büyük Giza Piramidi'nden iki buçuk kat fazlaydı. Yaklaşık üç yüz altmış bin metrekare olan taban alanına ise Vatikan bile neredeyse sığabiliyordu. Guinness rekorlarına göre günümüzde dünyanın en yüksek oteli ise Dubai'deki yetmiş beş katlı Civora'dır. Ryugyong ne yazık ki bu unvanı kazanamadı ancak kendine ait farklı bir rekora imza attı. otuz üç yılın ardından kullanılmayan en yüksek bina olma rekoru. Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'ın üzerine kabus gibi çöken ve lakabı Kıyamet Oteli olan bu binanın uzun ve gizemli bir geçmişi var. Ryugyong, söğütlerin başkenti anlamına gelmektedir ve Pyongyang'in tarihi adıdır. Bu otel tamamlandığında üç bin konuk ağırlayabilecekti. Katlarının sekizinin otelin çevresinde dönecek şekilde olması planlanmıştı ve bu katlarda muhteşem bir şehir manzarasına sahip olan restoranlar bulunacaktı. Bunların yanı sıra binanın en üst katında Büyük Sfenks'in iki katı büyüklüğünde olan devasa bir koni de vardı. Başkentin kalbinde bulunan ve rekor sahibi olan bu muhteşem otel yalnızca turistleri değil, aynı zamanda yabancı yatırımcıları da şehre çekecekti. Peki ne yanlış gitti? İnşaat bin dokuz yüz seksen yedi yılında başladı. Bu çok uzun zaman önceymiş gibi görünmeyebilir ama o zamanlar akıllı telefonlar icat edilmemişti. Otelin tamamlanması için öngörülen tarih çok yakındı. Pyongyang'da düzenlenecek Dünya Gençlik ve Öğrenciler Festivali'nin tarihi olan bin dokuz yüz seksen dokuz. Ne yazık ki birazdan değineceğim, bazı mühendislik sorunları nedeniyle son derece önemli olan son teslim tarihine yetişilemedi. Buysa bir dizi talihsiz olayın yalnızca başlangıcıydı. Bir sonraki açılış tarihi bin dokuz yüz doksan iki olarak belirlendi. Ancak bir kez daha inşaatla ve malzeme teminiyle ilgili sorunlar yaşandı. Finansal destek ihtiyacı çok fazla ve acildi. Ne de olsa böylesine büyük yapıları inşa etmek aynı oranda büyük meblağlarda nakit gerektirmektedir. O ana kadar inşaatın çoğu tamamlanmış olsa da öylesine aceleyle durdurulması gerekmişti ki en üst kattaki vinçlerden biri yanlışlıkla unutulmuştu. Bu vinç yaklaşık yirmi yıl orada kaldı. Büyük hayallerle inşa edilen otel tam olarak tamamlanmadan on altı yıl boyunca şehrin merkezinde ilgisiz bir şekilde durdu. iki bin sekiz yılında yabancı bir telefon şirketi projeyi finanse etmeyi kabul etti ve inşaata yeniden başlandı. Ancak üstünde artık bir baz istasyonu da olacaktı. Ne güzel bir anlaşma ama. Neyse, otelin tamamlanması için yeni tarih iki bin on iki olarak belirlendi. Her şey yolunda gidiyordu.
Ryugyong Oteli pırıl pırıl cam panellerle kaplanmıştı. Artık eskimiş ve paslanmış olan vinç de yerinden kaldırılmıştı. Binanın dışı her geçen gün daha göz alıcı duruyordu. Ancak içinde çekilen fotoğraflar içeride hiçbir şeyin yapılmadığını gösteriyordu. İçinde beton merdivenlerden, balkonlardan ve sütunlardan başka bir şey bulunmayan bina, lüks ve bir otelden çok tarihi bir mezarı andırıyordu. Gelin görün ki inşaat yine planlanan tarihte bitmedi. Hatta gizemli bir şekilde tekrar durduruldu. Bu kez binanın dışı tamamlanmış görünüyordu ve en üst kata yeni telefon antenleri yerleştirilmişti. Bir süre sonra tekrar işe başlandı ve yeni açılış tarihi iki bin on üç olarak belirlendi. Sonra açılışın kısmi olarak yapılmasına karar verildi. En nihayetinde de tamamen iptal edildi. Kıyamet Oteli bir kez daha kaderine terk edilmişti. Günümüze kadar bir konuk bile ağırlamadı. Bitmiş olan birkaç katı ve odayı görmek için otele yalnızca birkaç insan girebildi. Gerisi yasak bölgeydi. Ancak otel iki bin on yedi yılında birden hayata döndü. Hala açılmamıştı ama en azından inşaatına yeniden başlanmıştı. iki bin on sekiz yılında ise dev otele yeni bir amaç yüklendi. Dış cephesine binlerce led ampul monte edildi ve otel dev bir ekrana dönüştürüldü. Bu ekran günümüzde ara sıra da olsa ülkenin mevcut durumu hakkında dört dakikalık programlar sunuyor ve genellikle şehirdeki büyük etkinlikler sırasında kullanılıyor. O kadar çok inşaat sorunun dedim ki muhtemelen kaç kez olduğunu saymamışsınızdır. Ama özetleyecek olursam binanın inşaatının bu kadar zor olmasının sebepleri şunlardı. Binanın yapısı ve inşaat için gereken malzemeler, çoğu gökdelen betondan değil çelikten inşa edilir. Çelik iskelet nispeten hafif olsa da binanın ağırlığını taşıyabilecek kadar sağlamdır. Fakat beton yangına karşı daha dayanıklıdır. Ryugyong Oteli ise ya bilinçli bir şekilde ya da ülkede çelik bulmak zor diye betonarme olarak inşa edilmişti. Binanın tasarımını ve dizaynını belirleyen şey de malzeme seçimiydi. Planlanan rekoru kıracak yüksekliği elde etmenin tek yolu üç kanatlı bir piramit inşa etmekti. Üç kanadın her birinin uzunluğu futbol sahasından biraz daha kısa olacak şekilde yüz metreydi. Ancak kalınlığı on sekiz metre, yani en fazla bir bowling salonu sığabilecek kadardı. Bina tasarımı sayesinde muazzam görünüyordu ancak taban genişliği o boyutta bir bina için yeterli değildi. Binanın tasarımını kullanılan malzemeler ve planlanan yükseklik de etkilemiş olabilirdi. Ya da yapının zaten bir piramidi değil de bir dağı andırması bilinçli bir seçimdi. Ne de olsa dağlar Kuzey Kore'de mitolojik ve kültürel olarak önemli şeylerdir. Hem ulusal sembolde hem de milli marşta yer alırlar. Özellikle bir tanesi, ülkenin kuzeyinde bulunan Paektu Dağı çok önemlidir. Koreliler bu dağın ülkelerinin doğum yeri olduğuna inanırlar. Bu yüzden burası onlar için kutsal bir anlam taşımaktadır. Yerli halkın çoğu, boyu iki bin sekiz yüz metre olan bu aktif yanardağın eteklerindeki krater gölünde Loch Ness canavarına benzeyen bir yaratığın yaşadığına inanmaktadır. Neyse, şimdi konuyu dağıtmayayım.
Otelin güvenliği konusunda birçok söylentinin çıkmasının nedenlerinden biri de binanın betonarme olmasıydı. Çünkü Pyongyang'da bulunan betonarme apartmanlardan biri yıkılmıştı. Bu yüzden birçok insan otelin aynı kaderi paylaşıp paylaşmayacağını merak ediyordu. Zaten bir gökdelen inşa edilirken kullanılabilecek en iyi malzeme beton değildi. Buna ek olarak inşaatın aniden durması insanların kuşkusunun artmasına neden oldu. Fakat otelin içini denetleyen uzmanlar yapının gayet güvenli ve sağlam göründüğünü ve herhangi bir sorun yaşanmayacağı üzerine halka güvence vermişti. Betonarme inşaatlarla ilgili bir diğer husus da binanın iç tesisatıdır. Çelikten farklı olarak bu tarz inşaatlarda havalandırma, elektrik hattı ve su boruları gibi her türlü altyapı tesisatının önceden planlanması gerekmektedir. Ancak bin dokuz yüz seksenlerden bu yana teknoloji çok ilerledi ve otelin ilk planlarını geçersiz kıldı. Bu da inşaatın bütçesini büyük oranda artırabilecek bir şeydi. Bu otel yaşanan tüm sorunlara rağmen ulusal kimliğin önemli bir parçası haline geldi. Pyongyang Halk Parkı içinde tüm ulusal sembollerin maketlerini bulundurmasıyla ünlüdür. Burada antik saraylar ve ünlü dağların maketleri arasında Ryugyong Oteli'nin minyatür bir kopyasını da bulabilirsiniz. Birçok yerel performans grubuysa gösterilerini otelin önünde sergiler ve burayı güzel bir yer olarak düşündükleri için arka plan görseli olarak kullanır. Otelin hikayesi şimdilik bu kadar. Şu an içi boş ve dış cephesinde sadece ışık gösterileri yapılıyor. Ancak yakın bir zaman içinde tekrar bir proje sürecine girebilir. Hatta kısa bir süre önce girişin üzerine bir tabela asıldı. Üzerinde İngilizce ve Korece Ryugyong Oteli yazıyordu. Bunu gören yerel tur rehberleri otelin yaklaşmakta olan açılışından bahsetmeye başladı bile. Belki de önümüzdeki birkaç yıl içinde otuz yılı aşkın bir süredir devam eden bu süreçler tamamlanır ve büyük bir açılış yapılır. O bomboş betonarme binanın son derece hoş mobilyalarla dekore edildiğini, içinde de misafirler ve çalışanlarla capcanlı olduğunu bir hayal etsenize. Aksi halde burası da ülkedeki karayolları ve parklar gibi tamamlanmamış projelerden biri olacak. Kıyamet Oteli şehrin üzerine bir kabus gibi çökmeye devam edecek ve asla gerçekleştirilemeyen hayallerin bir sembolü olarak kalacak. Hey, bugün yeni bir şey öğrendiyseniz videoyu beğenin ve bir arkadaşınızla paylaşın. Ve işte beğeneceğinizi düşündüğüm diğer videolar. Sadece soldakine veya sağdakine tıklayın ve hayata olumlu bakın.